Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok önemli bir konu var. O konuda internette özellikle çok viral olan mum yakma ritüelleri, işte aşk çağırma, işte sevdiğinin geri gelme ritüeli, işte bağlama, bana mesaj atsın gibi ritüeller ve yani çok fazla izlenildiğini, çok fazla takipçileri olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hani bilmiyorum hangi maksatla bunları yapılıyor veya size ne söyleniyor. Bu yapılan şey birebir büyüdür arkadaşlar. Büyü. Yani isminin ritüel olması, ritüel, isminin vefk olması, isminin tılsım olması, bunun büyü olduğunu değiştirmiyor arkadaşlar. Bütün büyü kitaplarında. Bütün büyü kitaplarında yani büyüye yeni başlayanların aslında hani büyüyle ilgili ufak ufak büyüleri yapmaya başlayanların kullandığı bir yöntemdir mum yakma. Çünkü muma bağlı diyeyim veya mumdan hoşlanan, mum ile iletişime geçilen ifritler vardır. Küçük şeytanlar vardır. Bunlar şeytanların en aşağıları, en ya böyle geri zekalı olanları diyeyim. Şeytanların en küçükleri böyle cinlerin. Bunları kullanarak yapılan bir büyüdür. Hani siz bunları yakıyorsunuz, işte fotoğrafları karşılıklı getiriyorsunuz, işte bana mesaj atsın, bana geri dönsün, işte benim peşimden gelsin falan. Siz hani ne yaptığınızın farkında değilsiniz. Ya da ne yaptığınızın farkında olarak siz bile ve isteyerek bu cinlerden, bu şeytanlardan yardım istiyorsanız yani kusura bakmayın çok yanlış yoldasınız. Ya zaten bütün İslam alimlerinin, selefin, selef alimlerinin icmasıyla sabittir arkadaşlar. Allah dışında herhangi bir varlıktan, melekten, şeytan, işte cinlerden, zaten şeytan olduğunu bile bile kimse dua etmez. Siz onu cin olarak biliyorsunuz veya ruhaniyat, ruhaniler, kutsal ruhlar olarak hani biliyorsunuz ve o şekilde onlardan yardım istiyorsunuz. Yani yanlış yapıyorsunuz. Bu İslam'da yok. Zaten İslam'ın temel öğretisi, bizim dinimizin, yani Müslümanların temel öğretisi Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak ve yalnızca Allahu Teala'dan istemektir. Yani bir dua ediyorsun. Allah'ım yani benim için hayırlıysa onun sevgisini, işte benim sevgimi onun kalbine koy. Onun sevgisini işte ne bileyim yani farklı farklı dualar ama bu dualar sadece Allah'a edilir. Hani sen mum yakarak kimden istiyorsun? Yani kimden istediğini mesela hayal ediyorsun. Hani nasıl öğretiliyor size bu? İşte evrenden istiyorsun. Evren kim abi?
Yani çok yanlış bir yön, yani yanlış bir yol. Bu yaptığınız tamamen, tamamen büyüdür. Büyünün en alt tabakasıdır. Çok yanlış. Zaten İslam dört mezhebin kararıyla, yani dört mezhebe göre de büyü yapmak küfürdür. Büyü yapanın İslam'la hiçbir alakası yoktur. Ve hatta İslam'la yönetilen ülkelerde, yani şeriat uygulanan İslami bir ülkede yaşanmış olsa büyü yapanlar öldürülür arkadaşlar. Hani öyle ağır bir cezası var. Yani büyü yapan kafirdir, dinsizdir. Hani siz bilmeden bunu ritüel olarak, tılsım olarak, vefk olarak yapıyorsunuz belki ama yapmayın. Yani gerçi bununla ilgili de yüzlerce video da var hani yapmayın diyen. Halen daha yapılıyor. Hani neye göre yapılıyor bilmiyorum. Yani bütün büyü kitaplarında bu mumla yapılan en ufak böyle en daha yeni başlayanların yaptığı büyüler bunlar. Yani yapmayın. İslam'la hiçbir alakanız kalmaz. Yani İslam'dan uzaklaşıyorsunuz. İslam dairesinin dışına çıkıyorsunuz. Yani yapmayın. Bununla ilgili yine ileride videolar çekerim. Yani işte Reiki'de mesela Reiki yapıyorsun. İşte kutsal ruh, işte sushi, işte neydi? Usushi, işte Takashi, bana yardım et. Yüce ruhlar bana yardım edin. İşte onları geri gönderirken şey yapıyorsun, teşekkür ederim deyip geri gönderiyorsun. Ne bileyim neydi bunun ismi? Altın üçgen diye bir ritüel var yine. İşte Mısır tanrıçası Isis'ten yardım istiyorsun. Mısır tanrıçası Isis bana yardım et diyorsun. Yani biraz düşünün ne yaptığınızı ya. Hani gerçek anlamda biraz zihninizi sorgulayın. Ben ne yapıyorum? Yani Allah'ın dışında siz farklı tanrılardan dua ediyorsunuz. Farklı tanrılara yani farklı tanrılara sığınıyorsunuz. Bu İslam'ın bir numaralı öğretisi olan tevhid inancına birebir ters. Hani yapmayın bununla ilgili, yani Kur'an'ın yarısı bunu anlatıyor zaten. Allah'tan başkasından istemeyin, Allah'tan başkasına sığınmayın, bir duanız olduğunda Allah'a yapın diye. Hani en basit bir Cin suresi 20. ayet. Hani Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Allah hani ayet olarak Peygamberimize şunu emrediyor, şunu da diyor. De ki diyor, ben yalnızca Rabbime dua ederim ve hiçbir şeyi ona şirk koşmam. Cin suresi 20. ayet. Ben yalnızca Rabbime dua ederim ve hiçbir şeyi ona ortak koşmam. Yani yine başka bir ayet, Meryem suresi 48. ayet. Sizden ve Allah'ın yanı sıra kulluk ettiğiniz şeylerden uzak durup yalnızca Rabbime dua edeceğim. Bu İbrahim Aleyhisselam kavmine söylüyor. Sizden ve Allah'ın yanı sıra kulluk ettiğiniz, Allah'ın yanı sıra dua ettiğiniz, sığınma talebinde bulunduğunuz şeylerden uzak durup yalnızca Rabbime dua edeceğim. Umulur ki Rabbime ettiğim dualar sayesinde mahrum olmam. İbrahim Aleyhisselam ki kavmine bunları söylüyor.
Yani Yüce Allah zaten buyuruyor, kullarım sana beni sorarlarsa bilsinler ki ben yakınım. Bana dua edenin duasına karşılık veririm. Bakara suresi 186. ayet. Hani İslam'ın temel öğretisi bu zaten. İslam'ın olayı bu. İslam'ı diğer dinlerden ayıran en önemli bir numaralı özelliği tevhid. Allah birdir. Hiçbir şey ona ortak koşulmaz. Bir şey istenirse yani yalnızca Allah'tan istenir. Dua yani gayb konular, gaybi konularda bir şey istenirse yalnızca Allah'tan istenir. Tabii ki birinden yemek istersin, su istersin, onu istersin, bunu istersin. Bunlar ayrı şeyler. Yani İslam'da maalesef yani çok acayip bir konuma gidiyor insanlar. Yani ölülerden, mezarlardan, uçandan, kaçandan herkes birilerinden bir şey istiyor. Yani artık öyle bir hava var ki Allah'tan isteme de kimden istersen iste. Mısır kraliçesinden iste, Takashi'den iste, bilmem şeyhten iste, mezardan iste, ondan iste, bundan iste ama yani Allah'tan isteme. Çünkü Allah yetmez. Hani Allah yetmiyor kimseye maalesef. Yani Allah size yetemiyor. Siz diyorsunuz ki Allah beni duymaz. Allah'ın benimle işi olmaz. Ben ondan isteyeyim. Ben şeyhten isteyeyim. O benim işimi halleder. Yani bunu İslam öğretisinin neresinde var? Peygamberimizin öğretilerin neresinde var ki demiş ki valla sizin duanız kabul olmaz. Siz benim mezarıma gelip dua edin. Ne bileyim Hazreti Ebubekir kaç defa gitmiş peygamberimizin mezarına da demiş ki ya Resulallah bana yardım et, kalk bir şeyler yap. Ya böyle bir şey yok. Biraz kafanızı kullanın. Yani gerçek anlamda yani eğer Müslümansak bu bir numaralı bizim öğrenmemiz, bilmemiz gereken şey tevhid. Allah'ı birlemek, Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak. Zaten yani Müslüman değilseniz yani bu video yani sizin konunuz değil zaten. Yani benim anlatmak istediğim şey benim muhatap olduğum kitle veya yani gerçek tevhid inancına anlatmak istediğim kitle belli zaten. Ama siz dersiniz ki vallahi bana kim verirse versin, şeytan da olsa bilmem ne de olsa bana benim istediğim olsun da hangi yolla oluyorsa olsun. Hani o da sizin tercihiniz. Yani yapmayın. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız yarın öbür gün Allah'ın huzurunda ne hesap vereceğinizi yapmış olduğunuz amellerde Allah'a ya ben şunu yaptım çünkü şöyle şöyle, ben bundan kaçındım çünkü şöyle şöyle diyebilmek için bir sorgulayın yapmış olduğunuz şeyleri, ona göre hareket edin. Bu videoyu da burada keseceğim. Daha uzun bununla ilgili tevhid ve Allah'ı birlemekle ilgili daha uzun bir video da çekeceğim. Çünkü İslam'ın temeli bu. Ama siz bu yapmış olduğunuz ritüellerden uzak durun, büyücülükten uzak durun, yapmış olduğunuz vefklerden uzak durun arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.